Wolftrack Outdoor'dan hepinize merhaba. Bugün size yeni ve müthiş bir üründen bahsedeceğim. Yeni ürünümüz UAPOW 550 Watt PortablePowerStation, yani güç kaynağı. UAPOW modern fabrikalarında üretilen yeni sayılabilecek bir ürün. Bize de yeni geldi. UAPOW güç kaynağı kutu içeriği olarak da şu adaptörüyle gelmekte. Ayrıca otomobil çakmağı adaptörü de bulunuyor. İsterseniz bu otomobilinizde UAPOW'u şarj edebiliyorsunuz. Kutu içeriği olarak kullanım kılavuzu Türkçe ve İngilizce olarak bulabilirsiniz. Buradan bilgi edinebiliyorsunuz. UAPOW'un en büyük özelliklerinden biri lityum iyon pil kullanıyor. Ama kendi BMS dedikleri bir pil koruma özelliği bulunmakta. Bu da size ürünü uzun yıllar kullanmanızı sağlıyor. A sınıfı bir bataryaya sahip. 550 watt depolama gücü var. Yaklaşık olarak 6 kilo civarlarında. UAPOW'u açmak için şuradaki düğmeleri kapatmak veya açmak için düğmeleri 3 saniye kadar basmanız yeterli. Şu şekilde kapanıyor. Ben genelde AC ve DC çıkışları var. Ben AC kullanıyorum. Gördüğünüz gibi açılıyor. Ekranda output power watt olarak giriş sol tarafta giriş wattını görüyorsunuz. Input olarak, output olarak da sağ tarafı görüyorsunuz. Size doğru olan ekranda. Ortadaki yuvarlak olan kısım da grafikte güç kaynağını gösteriyor. Yani pilin yüzdesi olarak ne kadar kaldığını gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi %97 civarlarında şu anda pil. Buradaki mavi ekranlardan da ne kadar dolu olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten boşaldıkça bu renkli çember küçülüyor. Üzerinde USB port var. USB portları kullanabiliyorsunuz. Type-C portları var. Kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda AC-DC kapatma, LED kapatma, LED ışığı var. Kampa gittiğiniz zaman herhangi bir ışık gerektiği zaman, yani veya bir depoda veya bir yerde UAPOW'un yine 3 saniye bastığınız zaman şu şekilde gördüğünüz gibi hem şarj ederken ürünlerinizi hem de aynı zamanda ışık elde edebiliyorsunuz. 3 saniye kadar bastığınız zaman, tekrar bastığınız zaman gördüğünüz gibi açılıyor. Bir daha bastığınız zaman şurada arkadaki ışık yanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu SOS ışığı.
Şöyle de flaşör ışık var. Bunu görebilirsiniz. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine otomobil çakma adaptörü şeklinde arkada bir yeri daha var. Buradan şarj edebilirsiniz otomobilde. Şuradaki prizleri var. Gördüğünüz gibi. Buradan prizleri kullanabiliyorsunuz. 220 watt şeklinde. Aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. UAPOW şöyle göstereyim USB'sinden. Yine mesela şurada USB takalım. Pardon, yanlış yere basmışım. Nete basıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde USB'sini kullanabiliyorsunuz. İster telefonunuzu şarj edin, Type-C'yi, telefonu şarjınızı isterseniz Type-C'ye takabilirsiniz. Veya prize takabilirsiniz. Veya başka bir şeyde prize takabilirsiniz. Günümüzde güç kaynağı çok önemli. Herhangi bir şekilde enerjiniz biterse bu şekilde kamplarda veya bir afet durumu, Allah korusun aklımıza geliyor ama afet durumunda da böyle bir güç kaynağına ihtiyaç duyabilirsiniz. UAPOW'un toptan veya perakende satışını mağazamızdan veya Wolftrack.com.tr'den alabilirsiniz. 5 adet üzeri toptan kurumsal satışlarımız da bulunmaktadır. Onunla ilgili görüşmeler de yapabiliriz eğer satmak isterseniz mağazanızda. Perakende olarak da Wolftrack.com.tr'de veya mağazamızda bulabilirsiniz. Ürünü incelemek için mağazamızda da bekleriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.